Evet, canlı yayın açtık olmuyor. Unutmuşlar beni. Ama biz pes etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle bir kısacık açılım yapıyoruz. Ben onun hayatında kimim? Beni kim olarak görüyor diye bir soruya cevap arıyoruz. Şöyle yapayım. Şöyle mi yapayım? Şöyle yapayım. 1, 2, 3. 3 tane kart var. Üçünden birini seçiyorsunuz. Ben onun hayatında kimim? Benim onun hayatındaki yerim ne, kim gibi sorulara cevap seçiyoruz. Evet, siz desteğinizi seçin bu arada, odaklanın. En az seçtiğiniz desteği aklınızdaki kişiyi hayal ederek en az 5 saniye odaklanmanız gerekiyor. İnşallah odaklanmışsınızdır. İlk desteği seçen arkadaşlar, siz onun hayatında kimsiniz? Siz onun hayatında kimsiniz? Siz onun hayatında bütün onun hislerini canlandıran, kaybolmuş, umudunu kaybetmiş, hislerini canlandıran birisiniz. Hani derler ya, tam her şeyden kendimi soğutmuştum. Benim için her şey bitmişti. Ama iyi ki de bu kişi hayatıma girdi ve beni hayata geri döndürdü dediği bir kişisiniz. Yani eğlenilecek değil, evlenilecek birisiniz karşınızdaki kişi için. Yani birinci desteği seçen arkadaşım mükemmelsin. İkinci desteği seçen arkadaşım, ben onun hayatında kimim? Seninle ilgili çok net kararlar vermiş. Net kararlar, senin net olduğunu çok seviyor. Senin netliğin onun çok hoşuna gidiyor. İlk başlarda biraz tabii şüpheci bakmış. Şüpheci olaylara şüpheci bakmış. Hatta çevresindeki arkadaşları bile biraz senden bahsetmişler. Ama seni ailesine göre, tam ailesinin örf adetlerine, geleneklerine göre birisi olduğunu düşünüyor. Evet, üçüncü desteği seçmiş arkadaşımız. Sen onun hayatında kimsin? Bir dengesin. Onun dengesini kurmuşsun. Hani senin bu aşk için her şey yapacağını biliyor ve sana çok güveniyor ve senin de onun için her şey yapacağını çok iyi biliyor. Ve diyor ki bu benim kadınım, bereketim, bolluğum, her şeyim diyor. Böyle kısa bir açılım.